Şu an Bursa Ulu Cami'deyiz. Muhteşem bir atmosfer var. Rabbim yapanlardan, emeği geçenlerden razı olsun. Her şeyle muhteşem. Özellikle şu mihrap ve minber insanı gerçekten büyülüyor. Ve yakından göstereyim. Her birisi insanı gerçekten her bir manzarası büyülüyor. Yukarıda Allah Muhammed yazıyor. Aşağıda farklı ayetler, farklı desenler ile motive edilmiş. Şu büyük levhada da Huvallah, her iki tarafta Huvallahu yazıyor. Küçüğünü okuyamadım. Şu mihrabın ortasında harika bir motif var. Şu minberde de çok güzel semboller ve mesajlar var. Buralar namaz yerleri. Şu sütunlarda farklı şekillerde yazılar yazılmış, ayetler yazılmış. Allah, Muhammed, Ömer, Osman, Ali halifelerin isimleri var. Bu şekilde. Her bir tarafı bir desen maşallah. Şurada da harika bir levha var. Tam okuyamadım. Subhanallah.
Osmanlı tuğrası farklı şekillerde besmele levhaları var. Şu ortada da Kabe'nin Kabe'yi sembolize eden tarihi bir levha asılmış, gerçek gibi. Çok güzel motive edilmiş. Altında da Allah Celle Celaluhu yazıyor.
Hem de aydınlık çıkmış.
Evet.
İşçiler oyalanıyor diye kafasını
Şu hemen arka tarafında Vallahu galibun ala emrih yazıyor. Allah Celle Celaluhu emri her şeye galiptir. Her şeyin üstündedir. Bazı levhalar da Osmanlıca yazıldığı için de farklı şekillerde yazıldığından dolayı okunmuyor. Şurada da güzel bir levha var. Onu da okuyamadım. Ama harika desen edilmiş. Evet. Şurası da ana kubbe. Ana kubbesi de harika. Tam ortasında şu su havuzu var. Şöyle. Evet, bu da çok güzel. Yani bir şekil veriyor. Abdest yeri aynı zamanda. Harika bir yer. Evet. Bu şekilde kısaca Ulu Camii'yi tanıtmış olduk. Tabi detayına girmedik. Kimler tarafından yapılmış, ne zaman yapılmış, ne zaman bitirmiş. Onlara çok uzun ve detaylı bir video yapmak lazım. Hadi hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sizleri Ulu Cami ile baş başa bırakıyorum.